Merhaba arkadaşım, sizlere Renault Talisman arabasından bahsetmek istiyorum. Hangi motorlar kuruldu? Renault Talisman sürücülerinin yelpazesi çok geniştir ve büyük ölçüde yıla bağlıdır. Üretimin başlangıcından itibaren 150 ve 200 HP gücündeki 1.6 TCe benzinli motorlar satışa sunulmuş olup, 2018 yılında bu modele en yüksek güç olan 225 HP gücündeki 1.8 TCe motor eklenmiştir. Aynı yıl, 1.6 TCe geri çekildi ve yerini 150 HP üreten daha küçük 1.3 TCe aldı. 2021 yılında sadece bu motor benzinli aralıkta kalacak. Dizel üniteler arasında, başlangıçta 110 HP güce sahip 1.5 DCi, tipik bir filo versiyonu olarak sunuldu ve daha güçlü olan, tek turboşarjlı, 130 HP veya iki turboşarjlı, 160 HP, 1.6 DCi sunuldu. 2018 ve 2019'un başında bu üç dizel motor geri çekildi ve yerini aynı aileden yeni bir tasarım olan 120 HP ve 150 HP'lik 1.7 DCi aldı, ancak 2020'de bu motor tekliften çekildi. Ayrıca 2018'de 2.0 DCi motor ortaya çıktı, aslında yenilenmiş bir biçimde olmasına rağmen Laguna 3'ten geri döndü. Başlangıçta 160 veya 200 HP gücündeki versiyonları sunuluyordu ancak 2020 yılında daha güçlü olan versiyon durduruldu ve yerini 190 HP sunan versiyon aldı. Model adının motor gücünü içerdiğini, TCe tanımının benzinli motor ve DCi dizel motor anlamına geldiğini belirtmekte fayda var. Bu isimlendirme biraz kafa karışıklığına neden oluyor çünkü örneğin 1.6 ve 2.0 motorlar aynı güce sahipti, daha küçük olanı ticari olarak Energy DCi, daha büyük olanı ise Blue DCi olarak adlandırılıyordu. Blue DCi 120 işaretli daha yeni ve daha büyük 1.7 motorun, eski ve daha küçük Energy DCi 130'dan daha az güce sahip olduğunu bilmek de güzel. Modeldeki EDC işaretini de belirtmekte fayda var, birçok motor modelinde sunulan otomatik çift kavramalı şanzımandır. Mesela tüm benzinli motorlarda standarttı ve 7 vitesi vardı. Dizel motorlarda 110 ve 130 versiyonlarında opsiyonel, 160, 190 ve 200 versiyonlarında ise standart olarak sunulan 6 vitesli şanzımandır. Manuel şanzımanlarda her zaman 6 vites bulunur. Hangi motoru seçmelisiniz? Zengin teklife rağmen, tüm modeller çok popüler değildi ve genel olarak modelin kendisi, örneğin VW grubundaki arabalardan daha az popülerdi. Yaş nedeniyle en güvenilir bilgi 1.6 TCe benzinli motorlar hakkında elde edilebildiği gibi 1.8 TCe hakkında da bilgi edinilebilir. Dizel motorlarda 1.6 DCi üniteler en popüler olanıydı. Yakıt tüketimi açısından en ekonomik benzinli motorlar 1,3 TCe ve 1,6 TCe'dir ve ortalama olarak 7,5-8,0 L, 100 kilometreyi aşmaz. 1.8 TCe ünitesinin 1 litre daha fazlasına ihtiyacı var ki bu da gücü göz önüne alındığında oldukça iyi bir sonuç sayılabilir.
Tüm benzinli motorlar, turboşarj, direkt enjeksiyon ve start ve stop sistemi gibi modern teknolojiler sayesinde ekonomiktir. Ayrıca TCE 160 ve TCE 225 modellerinin GPF filtresiyle donatıldığını da ekleyeyim. En ekonomik dizel elbette en zayıf olanıdır. Yani 1,5 DCI, ancak amaçlandığı gibi yani sakin bir şekilde sürmemiz şartıyla. Motor bu durumda ortalama 5 L, 100 kilometreden daha az yakıt tüketebilir. 1,6 DCI ve 1,7 DCI birimleri biraz daha yüksek tüketime sahiptir. Yaklaşık 5,5-6,0 L, 100 km olacaktır. Bunun istisnası, 6 L, 100 kilometrenin çok üzerinde yakıt tüketen çift şarjlı Energy 160 modelidir. Nispeten popüler olmayan 2.0 DCI dizel, 1.6 biturbo ile aynı yakıt tüketimini, yani yaklaşık 6,5-7,0 L, 100 kilometreyi tüketir. Kullanıcılar 1.5 DCI ve 2.0 DCI motorları övüyor. Ancak 1.7 DCI o kadar sevilmiyor ki bu konuda pek fazla görüş yok. Ancak dizel motorlar arasında en kötüsü en popüler olanı olan 1.6 DCI'dir. Ana sorunu, gergin bir zamanlama zinciri ve egzoz gazı arıtma sistemidir. Küçük 1.5 DCI'nin bir trigger kayışı var ve övülen 8 valve'li versiyonudur. Ancak elbette bu araba için de biraz fazla zayıf. Ağırlıklı olarak ekonomiye odaklanıldı. Buna karşılık, 2.0 DCI, zamanlama zincirine sahip, rafine edilmiş, oldukça eski bir ünitedir ve eğer herhangi bir arızası varsa, ünitenin yapısından ziyade egzoz gazı arıtma sisteminde ve aksesuarlarındadır. Daha iyi bir benzinli versiyon seçmek daha zordur çünkü 1.3 TCE'nin popülaritesinin düşük olması, bu motorun şu anda nasıl performans gösterdiğini bilmediğimiz anlamına geliyor. Buna karşılık, 1.6 TCE'nin büyük popülaritesi, en fazla sayıda arıza raporunun alınmasına neden oluyor. Motorun kendisinden, yüksek yağ tüketimi, aksesuarlarına, son derece sorunlu güç kaynağı ve egzoz sistemleri kadar. Yine de kullanıcıların büyük bir kısmı bu cihazı övüyor. Benzinli motorlar arasında şu ana kadar açıkça kusurlu ünite yok. Potansiyel olarak en iyisi, Renault RS ve Alpine'nin spor modellerinde de kullanılan 1.8 TCE'dir. Bana göre motor varyantı seçimi, ne tür bir ünite olduğuna çok fazla dikkat edilmeden kendi tercihlerinize ve ihtiyaçlarınıza göre ayarlanmalıdır. Bu serideki tek gerçekten riskli olanlar 1.6 DCI dizel ve, daha az ölçüde, 1.6 TCE benzinli motorlardır. Potansiyel olarak en güvenli seçenekler 1.3 veya 1.8 benzinli ve 1.5 veya 2.0 dizeldir. Tipik hatalar. Ne yazık ki Renault bu açıdan başarısız oldu ve çok iyi Laguna 3'ün halefi olarak yeni bir model üretti. Ancak hataların çoğunun, Talisman'da ve bu dönemden Megane'da da, sık sık arızalanan egzoz gazı arıtma ve güç kaynağı sistemleriyle ilgili olduğunu anlamalısınız.
Birisi, egzoz sistemini kontrol edin veya yakıt enjeksiyon sistemini kontrol edin mesajını en az bir kez görmüyorsa ya şanslıdır ya da bu sadece an meselesidir. Ne yazık ki servisler bu konuda pek iyi değil çünkü bazen lambda sensörü, bazen DPF filtresi veya katalitik konvertör, bazen sensör, bazen de yakıt regülatörü değiştirilir. Sonuç olarak onarım rastgele gerçekleşir. Bazıları başarılı olur, diğerleri başaramaz. Çoğu zaman bunlar küçük şeylerdir. Çok yaygın bir arıza da 1.6 DCI motorun aralıklı çalışmasıdır. Bu, egzoz sisteminin kirlenmesinden veya zamanlama zincirinin yanlış çalışmasından, daha yüksek olasılık, kaynaklanabilir. EDC şanzımanla donatılmış araçlarda motor sarsıntısı belirtisi aslında aşınmış debriyajların bir sonucu olabilir. EDC dişlileri oldukça yüksek riskli başka bir alandır. Hatalardan ve maliyetlerden korkuyorsanız, onu tamamen terk etmek en iyisidir. Bu, yalnızca 1.5, 1.6 ve 1.7 dizel motor arasından seçim yapabileceğiniz anlamına gelir. Ne yazık ki, EDC kutularının arızaları o kadar ciddi olabilir ki, bunların değiştirilmesi, garanti kapsamında yapılmıştır veya büyük onarım gerektirebilir. Maliyetler, daha ucuz olmasına rağmen $1200 ve üzeri saymanız gerekir. Tahrik sistemi bölümündeki bir diğer konu ise dizellerde çift kütleli tekerleklerdir. Bu motorlarda nispeten çabuk aşınırlar. Sorun fiyatlarda bile değil, ikame maddelerin bulunmasında. 1.5 ve 1.6 motorlar için bunları bulmak kolaydır, ancak diğerleri için zordur. Benzinli araçlarda durum daha da kötü. Çift kütleli kütleler sadece dizellere göre daha pahalı olmakla kalmıyor. Aynı zamanda EDC şanzımanı için bir debriyaj kitinin maliyeti de yaklaşık $1000. Acil durum elektroniği konusu olmasaydı, Fransız arabasının tam bir açıklaması olmazdı. Kullanıcılar yavaş multimedyadan şikayetçi ama bu onların endişelerinin en küçüğü. Daha büyük bir sorun, arabayı hareketsiz hale getiren boşalmış aküdür. Ne yazık ki, kaliteli bir AGM aküsünün maliyeti $250'a yakındır. Bu elemanın deşarj olması ve veriminin düşmesi sonucu, çoğu zaman başka bir sebep olmadan uyarı ışıkları belirir ve bu da gereksiz sorun gidermeye neden olabilir. Tıpkı Laguna 2'de olduğu gibi araba erişim kartları arızalanıyor. Kışın arabayı açmak çoğu zaman zordur çünkü kartlar çoğunlukla bu dönemde çalışmayı bırakır. Sebep yine zayıf bir batarya DIR. Yukarıdaki nedenlerden dolayı, Talisman'ı kullanırken iki şey tavsiye edilir: yazılım güncellemelerini kontrol etmek için yılda bir veya iki kez bu marka konusunda uzmanlaşmış bir bayilik veya atölyeyi ziyaret etmek. İkinci şey ise pili yılda 3 ila 4 kez şarj etmektir. Daha az önemli arızalar arasında, elektrikle çalıştırılan bagaj kapağının kapatılmasıyla ilgili sorunlar vardır, manuel olarak yapılabilir. Kullanıcılar, gıcırdayan, genellikle amortisörlerin değiştirilmesi gerektiği anlamına gelir ve çoğu zaman gevşekliği toplayan süspansiyondan biraz şikayet ediyorlar. Bazı otomobiller, daha dayanıklı ancak daha pahalı olan uyarlanabilir amortisörlerle donatılmıştır.
Neyse ki 4 kontrol sistemi özellikle hatalı değil, ancak çalışmasını takdir etmek için süspansiyonun çok iyi durumda olması gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim, kanala abone olmayı ve videoma puan vermeyi unutmayın. Bu arabada bahsetmediğim herhangi bir sorun biliyorsanız, yorumlarda bunlar hakkında yazmayı unutmayın.